Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün fotoğraf çekeceğiz. Ee, şey arkadaşlar, sizi de bekleriz. A G Craft Skyblock şey var. Ee, çok güzel. Katılmak isterseniz siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun için bu server'a girmek için şey oyna nokta a g craft nokta net arkadaşlar. Bakın şuraya yazayım. Sonra da üstüne uydurursunuz. Nokta bu arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi az önce burası toplanmıştı tabi. Geçtim tam gittiler. Arkadaşlar dediğim gibi istiyorsanız katılmayı unutmayın. O yüzden arkadaşlar bu duyuruydu. Dediğim gibi bekleriz. Birlikte yapalım. Benim adıma da gelmek istiyorsanız şöyle arkadaşlar. Ada Ziyaret Denos yazın arkadaşlar. Ya da bana T P atmak istiyorsanız T P A Denos yapın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Size de bir adamı göstereyim ben. Videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü biz dört kişi ekibiz arkadaşlar. Ee, bir de ben biraz kötü oynadığım için öyle videosunu çekemiyorum yani. Zaten çekseydim başta çekmeye başlardım. Hemen adı ışından. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Bakın arkadaşlar. Dur. Bu işlem benim de bozuldu. Elmas kazma yapacağım onun için arkadaşlar. Burası kaktüs var mı? Burası tarla tamamlayacağım. Arkadaşlar. Bu da küçükçe benim tatlı evim. Arkadaşlar. Daha gelişeceğim. Böyle arkadaşlar. Beklerim dediğim gibi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.